Evet arkadaşlar, tercih tanıtım döneminin sonuna geldik. Sizlerle Hayat Tercihtir'de buluştuk. Evet, sadece beni ekranlarda görüyorsunuz ama arka planda görev alan çok sayıda arkadaşlarımız var, profesyoneller var. İşte onlar aracılığıyla aslında bu yayınlarımızı gerçekleştirdik ve sizlere ulaştık. Sesimizi, görüntümüzü onlar sayesinde sizlerle buluşturma fırsatı yakaladık. Onların da emeği ve gayreti büyük. Lütfen onları da dualarınıza ekleyin. Ben biliyorum ki bizim yönlendirmelerimizde birçok arkadaşımız güzel yerlerde, doğru tercihlerde bulunabiliyor. O yüzden bu alanı önemsiyoruz da her tercih döneminde bu ekranlarda karşınıza çıkmaya ve sizlere temas etmeye gayret ediyoruz. Kimlerdi? İşte ben bazıları aramızda, bazıları yok. Kimilerini ismiyle söyleyeceğim, kimilerini görmenizi arzu edeceğim. Ve Ömer Faruk Onat, rejisör, Üsküdar Üniversitesi Radyo Televizyonu stüdyolarından Ömer Faruk'u davet ediyoruz alkışlarla. Çok emeği var. Ömer Faruk, gel kardeşim. Böyle otur. Ayşenur Özdemir editörümüz, program Hayat Tercihtir editörümüz. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ve Demet Karadağ stüdyo ekibinden arkadaşımız. Çok teşekkür ediyoruz. Kameradaydı aynı zamanda. Devam ediyoruz. Nisa Nur Şeker stüdyo ekibinden yine aramızda arkadaşımız. Teşekkürler. Yaren Bingöl stajyerlerimizden kendisi, çok emeği var. Ve Dilara Ersin stajyerlerimizden aramızda olmayıp ama isim olarak teşekkür edeceğim isimler de var. Üsküdar Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Stüdyo sorumlumuz Ayça Türk hanımefendi aramızda yok ama emeği büyük, kendisine teşekkür ediyoruz. Montajda bütün bu programları montajlayan yine ekibin parçası olan Utku Cansever'e teşekkür ediyoruz. Ve Kurumsal İletişim Daire Başkanımız Tahsin Aksu Bey'e, Genel Sekreterliğimize Selçuk Uysalar Bey'e de ve onun nezdinde rektörümüze, kurucu rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Yeni Hayat Tercihtir programlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ekip arkadaşlarımı görmenizi çok istedim ve onu da yerine getirmiş olduk. Hoşça kalın, görüşmek üzere.